Müthiş bir ödül listesi var. Sadece para değil, girişimcinin şirket kurmasına, mentorluğuna, eğitimine ve network'ü, Ufuk Hocam'ın dediği gibi network geliştirmesine de fayda sağlayacak inanılmaz ödüller. Ben okumaktan şimdi yorulacağım ama girişimciler ödüle boğulacak. Ve başlıyorum. Dereceye giren ilk 6 girişimciye verilecek olan ödüller. Bursa Uludağ Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi'nden eğitim, mentorluk ve kuluçka hizmetleriyle birlikte 200.000 TL hibe desteği sunan Big Ulukoza Hızlandırma Programı'na katılım imkanı. Bir yıllık muhasebe desteği ve ofis kirası ile şirket kurma desteği. Bursa Teknik Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi'nden online eğitim ve mentorluk desteği. Sanayicilerimizin de girişimci adaylarımıza onun dışında çok güzel destekleri var. Saymaya devam ediyorum. Bursa Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği BUSİAD'dan girişimcileri sanayiciler ile bir araya getirme, projelerin ticarileştirilmesi için Ar-Ge merkezlerindeki imkanlar ile buluşturma, Endüstri 4.0 dijital dönüşüm mentorluğu sağlanması imkanları sunma. Bir diğer kurumumuz Bursa Organize Sanayi Bölgesi Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği BOSİAD ise bu ödülü veriyor. Türkiye geneli yayın yapan Sinerji Dergisi ile projelerin tanıtımına imkan sağlanacak. Girişimcileri sanayiciler ile birebir tanıştırma fırsatı sunacak. Bursa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki firmaların Ar-Ge merkezleri ve laboratuvarlarında ürünlerin geliştirilmesine ve ticarileştirmesine yönelik destek verilecek. Bu sadece ilk 6'ya verilen ödüldü. Şimdi bir de ilk 3'e girenlerin ödüllerini sayacağım. Yani ilk 6'ya giren hepsini alıyor. Bir de ilk 3'e giren bunları ekstradan alacak. Sayıyorum. Bursa Uludağ Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi'nden patent başvuru desteği. Pen Yazılım'ın katkısıyla bir yıllık cloud desteği. Orbis Vista'dan patent başvuru desteği. Ve finale kalan tüm girişimcilere de ek bir ödül. Zaten bu süreç boyunca 10 ay boyunca Ufuk Batum hocamız hep arkalarındaydı ama bu finale kalan girişimcilerimizde de önümüzdeki bir yıl boyunca da proje koordinatörümüz ve Ventures and Mentors League CEO'su sevgili Ufuk Batım hocamızdan profesyonel mentorluk desteği. Yani bir yıl boyunca Ufuk Batum Hoca onların hep yanlarında olmaya devam edecek.
Ne yapacağız? Aslında tabii iş modellerine tekrar tekrar bakacağız. İş modeli sıkılaştırma yapacağız. Oturacağız, iş geliştirme, müşteri bulma konusunda katkılarımız olacak. Tabii o aşamaya gelmiş bazı girişimler, bazı startuplar para arıyor, işi büyütmek, Büyümeyi finanse edebilmek için yatırımcı arıyor. Gene oralarda da networklerimizle katkı sağlayacağız.
Harikasınız Ufuk Hocam. İş modeli sıkılaştırma dediniz. Yani biraz daha böyle bir vücuda oturması lazım.
Evet, çok çok daha fit, daha çevik, daha atak ve kaynakları çok çok verimli kullanan startuplar.
Bu çok önemli bir terimdi. Bunu da bizi izleyen girişimciler not etsin mutlaka. Ve birinci olana bir ödülümüz daha var girişimci kategorisinde. O da proje sahibi, iş dünyası ve potansiyel yatırımcıların takip ettiği ulusal mecralarda görünük imkanı sağlayacak medya iletişim paketinin de sahibi olacaklar. Bu da çok değerli bir şey çünkü pazarlama çok önemli ve zaten biliyorsunuz birçok medya destekçimiz var. Onlardan muhteşem bir pakette birinciyi bekliyor.